Evet, saten alçı nasıl yapılır hemen tarif ediyoruz. Önce su koyuyoruz leğenimize. Ondan sonra tıpkı unu saçalar gibi leğenin üzerine böyle elimizle yaya yaya indiriyoruz. Arkadaşımız profesyonel yapıyor bu işi.
Abi TikTok atmıyorsun değil mi?
YouTube.
YouTube'a.
Ha.
Bu iş leğende yapılmaz yani. Tavada yapılır. Tavamız kırık, o yüzden leğende yapıyoruz.
Evet. Evet, bu işin taktiği arkadaşlar böyle az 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 döküyorsun. Alçıpen. Bu yapılan işlem saten alçı. Değil mi usta? Saten alçı.
Evet evet.
Ve bunu bekletiyoruz şimdi.
Evet, 5
5 dakika bekleyecek. Evet, 5 dakika bekledik. Şimdi yavaş yavaş karıştırıyoruz saten alçımızı. Böyle puding gibi, hamur gibi kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Yani çok fazla karıştırmıyor. Yani 5 dakika bekledikten sonra 5 dakika karıştırıyorsun, tamam. Bu kadar. Elimizde iki tane de spatula var. Spatula yardımıyla duvara yediriliyor. Ustamız Türkmenistanlı, işi çok güzel yapıyor maşallah. Evet. Spatula'ya saten alçıyı alıyor. Sağdan sola doğru böyle yediriyor. Kalan fazlasını küçük spatulaya.
Bunun dikeyini şöyle yapalım Ahmet.
Nereden?
Ha?
Neresini?
Dikeyini yapıyor ha.
Ay şuraya geçti kanka yapı.
Neden yapayım?
Ha? Açık kalıversin orada.